Evet arkadaşlar, ben Taha. Şimdi size Facebook'ta nasıl şifre çalabileceğinizi öğreteceğim. Öncelikle giriş sayfasına giriyoruz. Mesela bir şifre yazayım. Taha yazayım, Taha. Burada hepsini seçiyoruz bunun. Öğeyi denetle diyoruz. Oradan password yazar burada. İşte orada seçili olur, password yazar. Password siliyoruz, enter'lıyoruz. Burada şifre çıkıyor gördüğünüz gibi. Mesela F5 deyince de düzelir. Burada benim kendi şifrem var. Mesela 1 2 3 4 5 6 yapayım. 1 2 3 4 5 6. Buradan tekrar sağ tıklayayım. Öğeyi denetle. Burada çıkıyor. Burada password'a çift tıklayıp siliyoruz. Enter'lıyoruz. 1 2 3 4 5 6 gördüğünüz gibi yazıyor. F5'liğe zaten tekrar düzelir. Bu mesela profesyonel kişinin hesabını çalamazsınız ya. Mesela birisinin evine gittiniz. Şifresi otomatik kayıtlı bilgisayarında. Oradan bakabilirsiniz. Onu alabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa alabilirsiniz işte. Bu kadar. Benden bu kadar. İyi günler.